İzleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Nazlı şu anda içine düştüğü durumdan kurtulmak için canla başla mücadele ediyor. Fakat Murat ve Asude bunları yanlış anlıyor ve kesinlikle Asude ile Melek Nazlı'nın bir yanlışını yakalayıp Murat'ın gözünde küçük düşürmeye çalışıyorlar. Fakat Nazlı'nın her şeyi Zeynep için yaptığını öğrenecek olan Murat gerçekten görülmeye değer bir sahne olacak. Çünkü Murat bunu öğrendikten sonra Nazlı ile arası oldukça iyi olacak ve Melek ile Asude adeta çılgına dönecekler. Dizimiz ağır ilerlediği için istediğimiz sahneler bir sonraki bölümlere sarkabilir ve gerçekten önümüzdeki bölümler çok özel bölümler olacak. Nazlı ise şu anda Rüstem'den kurtulmak için büyük bir çaba içerisindedir. Konağa döndükten sonra Zeynep'in gönlünü alacak ve kesinlikle bu işin Zeynep'e zarar gelmemesi için yaptığını Murat artık öğrenecek. Çünkü Hatice de artık yavaş yavaş bunları kesinlikle Murat'a açıklayacaktır. Nazlı ile Murat'ın arasındaki bu soğuk rüzgarlar Asude ile Meleğin oldukça hoşuna gitmiş fakat yanıldıklarını görecekler. Nazlı artık bu yapılanların hepsini tek tek Murat'a açıklayacak zaman geldi çünkü artık o da daha fazla dayanamıyor ve bunları açıklayacak. Furkan ile Ela ise ormanda mahsur kalmışlar ve onlar da aşk yaşamaya başlamış ve önümüzdeki bölümler oldukça etkili olacak. İyi seyirler.